Öf, ne yapsak ya? Aa, dur ben bir şey yapayım. Aa, Dream nerede? Aa, şöyle kıralım. Aha, buldum seni Dream. Hey, buraya gelsene bir iki saniye. Tamam dur geliyorum. İlk öncelikle şu Dream kardeşimiz olalım. Gel lan buraya. Sen gel lan buraya. <laughs> Hadi öldürecek evet. Aa, nasıl bunu başardı? Ben de bilmiyorum. Ne? Bunu nasıl başardı? Aa, bilmiyorum. Hey Dream, neredesin? Oh. <gasps> Tamam, ne yapacağım? Şunu alalım. Şunu yak. Al bunu. <gasps> Orada. Aa, bizi örümcek ağına hapsetmiş ya. Yardım et, çıkar şunu. Aa, ne yapacağım? Ben de bilmiyorum. Aa, bu TNT. Oh, adam kötü öldü be. Hey Dream, neredesin? Senin burada olduğunu biliyorum. Dream hadi gelsene buraya. Gel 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 gel. Teşekkür ederim. Anne bilmedim kardeş. Hey, pusula burayı göstermiyor. Evet, ben oradayım çünkü. Ne, bir saniye dur. Bu tarafa gitmiş. Hop. Yunuslar, Yunuslar. Evet, Yunusları buldu. Evet, Yunuslar mükemmel. Evet, teşekkür ederim Yunus kardeşler. <gasps> Bütün onlarda milyonlar tane var. Evet, onların hepsini teker teker öldürüyorum. Hayır, öldüremeyeceksin çünkü ben öldüreceğim seni. Vay, teşekkür ederim Yunuslar. Cidden çok teşekkür ederim. Vay be, ne güzel görüntü. Ah, görüşürüz Yunuslar. Vay, end portalı. Ben ne söylüyorum? Aha, gebersen. Aa, orada geliyorum geliyorum. Öldüreceğim sana. Aa, hayır, yanlışlıkla onu öldürdüm. Ne yapacağım ne yapacağım ne yapacağım ne yapacağım. Neyse. Aa, geber. Aa, geliyor. <gasps> Fırsat varken koş. Evet evet. %1 şansla Ender Dragon'u öldüreceğim. Geberin. Hayır, başaracak mı? Evet, başaracağım. Aa, öldürüyor beni. Evet, Dream'in büyük bir şansı vardır ve bunu unutmayın. Evet.